Çete tarafından öldürülmüş falan, Davut'u vurdular, öldü de.
Tamam. Bu sefer de seni arayalım. Sen de kostüm değiştir.
<laughs> Tamam.
Ne oldu, ne oldu?
Alo. Oğlum Davut vuruldu Efe.
Neredesiniz ne? Ya nerede?
Motelin altındayız oğlum. Koşun.
Geliyoruz abi, geliyoruz.
Neredesiniz oğlum siz?
Geliyoruz, hastanenin oradayız, geliyoruz.
Tamam tamam. Tipini değiş tipini. <laughs>
Ne yapacağım ben şimdi? Şimdi ne yapayım?
Ne bileyim rastgele bir şey yap. Cihaz sarsılmazın tipi yok mu sende?
Bakayım. Bu ne lan, böyle bir şey var.
Lan ne oldu?
Oğlum.
Merhabalar.
Davut.
Efe oğlum.
Ya ben de bir şey oldu sandım. Koştum. Nereden geldim ya?
Oğlum vuruldum. Tapınaklar. Kusura bakma.
İyisin iyisin.
Tapınaklardan aldığım eğitimde mermiyi çıkardım ama. Siz ne oldu?
Luis'ler nerede?
Dur. Luis şu an Karahanlı ile konuşuyor. Kadir patronla.
Niye? Aa.
Bu Karahanlıları denetime gideceğim ben. Onlar bizi vurur mu?
Abi gitme. Abi cidden vururlar ama onları. Harbi vururlar.
Bu kimmiş? Alo.
Alo?
Luis ne yapıyorsun oğlum?
Alo? Nerede vurdular?
Lan Davut ölüyor.
Nerede?
Lan ölüyor, kan kaybediyor. Şeyin oradayım.
Kan kaybediyor daha.
Neredesin?
Ya motelin altındaki garajdayız. Çok kötü durum ha.
Dur geliyorum.
Çabuk.
Motelin altındaki garajdayım.
Kan grubu neymiş onu sor.
Siz neredesin? Neredesiniz? Gel.
Motelin altındayım şu an.
Kan grubunu sor, kan grubunu.
Gel gel geldi geldi. Bayıl.
Ha.
Bu ne ya?
Abisini F67'ye kaydettim yanlışlıkla. Bir şey olur mu?
<laughs> Olmaz.
Amca neredesiniz?
Oğlum motelin altındaki garajdayız.
Tamam.
Kim vurdu?
Ya vurdu bir tane birisi yoldan.
Kim vurdu?
Bu tip ne gerizekalı.
Yoldan geçerken vurdu birisi. Drive-by attı.
Kim?
Çeteler galiba, bilmiyorum.
Aha, arabası nasıldı?
Ya Karahanlılar vurdu galiba.
De ki Karahanlı da Karahanlı da.
Beyazlı arabaları.
Veya Karahanlı'ya bir şey yapamayız abi.
Nasıl yapamıyoruz oğlum, adam ölüyor.
Aa, öldürün, öldürün. Aa.
Abi Karahanlı'ya bir şey yapamayız.
Oğlum adam ölüyor lan, adam ölüyor.
Abi nasıl yapıyoruz?
Oğlum ne demek bir şey yapamıyorsunuz lan?
Ha?
Karahanlı'yı nasıl vuralım?
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz? Öldür.
Sizi denedik lan.
Seni denedim, geçemedim lan testi, geçemedim.
Lan. Geçemedin lan.
Ben geçtim mi abi?
Sen geçtin.
İyi misin abi?
Kim vurdu? Kim vurdu?
Koçum iyiyim, sakin.
Neredesiniz lan siz? Nereye gidiyor lan bu?
Arkadaşlar yapacak bir şey var mı şehirde, onu soracaktım ya.
Atla atla, Luis'i takip edeceğim.
Ya
Nereye gidiyormuş?
Niye lan?
kalbimize indi Davut abi ya. Vuruldun sandım.
Ya Ton amca yine teftişe gel,
Ne oluyor arkadaşlar, ne oluyor?
Bir dakika.
denetime geldiler ya.
Kim geldi?
Dur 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 dur. Kim geldi?
Sağlık Bakanı.
Tamam.
Bu aracı nereden buldun?
Götür beni. Sağlık Bakanı
Tamam.
Gel.
benim oğlum, benim. Nasıl yürü lan yürü.
Gel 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 gel.
Gel Efe, silahını al.
Ama gittiler, ben gönderdim.
Tamam yanımda gel atla.
Oğlum Sağlık Bakanı benim, benim.
Bak şimdi aktif geçeceğim, hepsi nasıl geliyor bak.
Tamam tamam.
Şu helikopteri çalak mı? <laughs>
Kilitliyorlar onu ya. Ben doktordum. Başhekimdim aslında. Doktorken o helikoptere yine binemiyordum.
Oha.
Kilitliyorlardı.
O sıkıntı yok.
Abi.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bunlar pussun bir yerde. Bunları alalım. Bizi taklit ediyorlar ya. Döve döve öldürelim.
Benim masaya vurma sesim şey oldu mu?
Ha geldi.
Gerçekçi oldu mu?
Oldu oldu. Ya araba sürerken şehir neden kasıyor böyle?
Bende hiç kasmıyor ya gibi. Sen sürerken ışınlanıyorsun.
Herhalde RAM'ler bir şey istiyor. Geldik. Bak şimdi nasıl geliyorlar.
Kaçmışlar.
Kevin Bey.
Tamam, şimdi aktif geçeceğim.
İyiyiz.
Buyurun.
Hoş geldiniz arkadaşlar, buyurun.
Hoş bulduk. Aa, Davut Bey hatırladınız mı
Evet. Evet, başhekim Davut
Tony Bey size bir şey yazıyorum.
Yaz bakayım.
Vermiştiniz daha önce.
Ha vermiş miyim? Genelde herkese veriyorum kartımı. Buyurun içeri geçelim, gelin.
Ahmet.
Şimdi geleceğiz.
Ha.
İçeri geçelim.
Bunlar gerçek bakanmış. Öyle yazdı bana Yusuf.
Ya Davut Bey size satacağım o araç var diye.
Aha evet.
Arkadaş dolandırdılar ya.
O aracı dolandırıldım ben ya.
Allah kahretsin. Ben size dedim. Bana verin alayım, kimse almaz dedim ben onu.
Aa, dedik biz boşuna mı burada tükettik?
Tanıdık avukat vardı benim.
Ben de avukatım bu arada.
Evet.
Alacak.
Biliyor musunuz ya?
Alacak Ya.
İnsanlar...
Numaranızı alabilir miyim ya?
Tabii vereyim. Herhangi bir avukat, denetim, müfettiş, doktorluk, başhekimlik, sağlık bakanı böyle durumlarda beni arayın. Ben hemen numaramı vereyim.
Reis sen direkt Cumhurbaşkanı yapayım, sende her şey var.
Bizde var. Biliyor musun?
Adam
O kadar yetenekliyiz ki şehirdeki herkes bize özeniyor. Farkında mısınız?
Şöyle ben göstereyim size telefonumdan.
Aynen,
Biz olmak istiyorlar biraz ama olamıyorlar.
Çok avukat falan türemiş.
Evet.
Yok da avukat.
Ama olamıyorlar biz.
Ya ihtiyacım yok da zaten de benim.
ya Avukatı benim.
Aynen.
Sonucu da ben olurum ya. Beni arayın.
Bu avukata rol şey yapmıyorlar pek.
Hakimlik de yapıyorum Hakimlikte mahkeme olursa beni çağırın.
ben.
Tabii.
Kaydettiniz mi?
Şimdi kaydettim, bir de size mesaj atayım size.
Evet. Sizin isminiz neydi? Çok affedersiniz.
Şimdi mesajda yazacağım.
Tamam. Çantalar çok iyi ya, telefonu.
Aleykümselam.
Bir sıkıntı mı var ya?
Denetime gelmişler.
Sağlıkçı arkadaşlarımız geldi, ne oldu?
Yok hayır, böyle elini kolunu sallayan giremiyor da buraya.
Doğru diyor oğlum çocuk.
Yolladım ben size mesajınızı.
Tamamdır, kaydettim. Bir denetim işi varmış galiba, hemen yardımcı olalım.
Evet.
Ya biz şöyle yaptık açıkçası.
açın. Ha.
Hani halkın sağlığı için yani herhangi bir ücret bir şey talep etmeyeceğim zaten. Hani çok uğurlanılan mekaniklere geliyorum.
Tabii.
Yani ondan dolayı geldim.
Gel gel.
Ya ben zaten buradaki
Buyur kardeşim.
Ya yine küfür ettiler bunlar, bana küfür etmişler.
Bir dakika. Kim küfür etti ya?
Sen bana küfür etmişsin.
Kim, ben mi?
Evet.
Ne oluyor burada?
Kardeşim bir yalan atma ya.
Tony amca bunlar bana küfür edip kaçmışlar.
Niye öyle bir şey oldu? Yok.
Ya Tony amca vallahi kime inanırsan inan ya.
Mustafa,
Ha, hatırladım hatırladım.
Ya kardeşim
Alzheimer vardı.
Ne oluyor arkadaşlar ya, ne oluyor ya?
Tony amca, Davut Bey sizi çağırıyor.
Davut abi bunlar küfür ediyor bana ya.
Ne oldu? Davut?
Çocuk gibi.
Tony gel şunlara gezdirelim ya. Sağlıkçı arkadaşlar yardımcı olun.
Aynen Çakır Bey.
Tam şu an
Oğlum bu adamı iyi bir gezdirelim buna ya.
Araç
Bu bizim araç sattığımız 150 bin alayım dediğim çocuk var ya o.
Aynen, hatırlıyorum.
Kevin.
Sağlık Bakanıymış bu, ben bilmiyordum.
Hop yap.
Zıplayın.
Ha.
Buralar yağlı herhalde, yağ yapışmış ayağınıza.
Yok, imkansız. Şu sadece şu kısım yağlı, burada da araç yapıldığı için.
Ya
Öyle değil mi Tony Bey?
Doğrudur.
bir kere yani mekanik doğalına bırakın, zaten yağlı olması lazım. Öyle de düşünelim.
Tabii ki. Şu araç yapılan yer yağlı, başka yerde yağ yok.
Tabii. Tabii.
Al bakalım şuralara.
Şimdi sizin ofis olarak kullandığınız bir yer var mı acaba?
Bakın gelin. Ofis olarak burası.
Evet, burası.
Burası.
Bakın Excel programı, fatura, maturalar hepsi burada.
Halka açık, buraya gelen müşteri arkadaşlar ofisi gezebilir istediği şekilde.
Aa, tabii.
Senin hayatına karışamaz yani. Ben de karışamam.
Aynen öyle.
Kimse karışamaz.
Exactly, exactly.
Exactly.
Size ilk gözlemlerimden sonra gözüme çarpan tek bir nokta var şu an.
Hı hı.
Evet.
Acaba bu koltuklar neden yerde?
Kevin Bey, size bir şey diyeyim mi?
Hayır, ben açıklayayım size. Tamam sen ben
Siz söyleyin Tony Bey.
Dur.
çünkü biz araba bakımı yapıyoruz.
Tony Bey lütfen siz söyleyin.
Böyle oturuyoruz.
Sabah araba bakımı için gelen bir müşterimizin koltuğunu söktük, buraya attık. Çünkü mekanik.
Evet, bunlar takılacak.
Tabii.
Takılacak bunlar.
Ya
Bak sonra böyle oturuyorsun işte Kevin.
Tabii.
bunlar pek sağlıklı olmayabilir böyle hani.
Yer koltuğu.
Çünkü eski marka geldiği için onları söküp yenisini taktık attık.
Bunlar hemen yıkama yerimizi gösterelim Tony Bey.
Tabii gelin şöyle.
Bunları takmadan önce yıkıyoruz.
Tabii bakalım.
Şurada dezenfekte araçları var.
Burası boyama yeri. Hortumu toplamayı unuttuk çünkü çok yoğun olduğumuz için yani toplamaya bir şeyimiz yok, mecalimiz.
Daha demin yıkıyorduk ha.
Çok yoğunuz. Öyle.
Haklısınız siz de.
Bakın
Bu şekilde Kevin Bey.
Kevin Bey.
Şimdi hijyen olarak tabii buyurun.
Aha. Ben şey diyecektim yani burada da benzin tankımız var. Tamamen güvenli, her yerden uzak.
Kevin Bey, geçen hafta itfaiyeden iş sağlığı güvenliği arkadaşlar geldi. Buranın metrekaresi ölçüldü. Tony Bey de buradaydı.
Aha.
Buraya kaç tane yangın tüpü gerekiyorsa hepsi temin edildi. Başvuruları yapıldı. Şuralarda görebilirsiniz.
Tamamdır.
Şöyle ben bir sayayım acaba kaç yangın tüpü
Evet evet.
Sayın.
var?
Sayın sayın.
Burası 55 metrekare, 2 tane yangın tüpü tekabül ediyor.
Burası kaç metrekareydi acaba? Evet. Metrekare başı 20 metrekareye ya da 25 metrekareye bir yangın tüpü yeterli oluyor genellikle.
Evet evet öyleymiş.
Doğru.
Şöyle bir tanesi burada. Diğeri nerede acaba?
Bir tanesi de şurada Tony Bey gösterin. Şu dolabın içinde miydi dolabın?
Şu dolabın içine.
Şu muydu?
Aha. Burada da bir tane resmim var.
Oradan çıkarın.
Ona şey yapmayın. Şöyle göstereyim.
Şuradan ben alayım.
Ah tamamdır. Çek onu, çek. Çek oğlum hadi.
Ha, hop.
Ah tamam.
Ha, bakın.
Bu işte.
Evet, tamamdır.
Nasıl?
Bu şekilde yani tamamen şehirdeki en iyi mekanik.
Dur şurada.
Eşinize dostunuza tavsiye etmenizi öneririm ben.
Tabii tabii. Her zaman zaten tavsiye ediyoruz.
Alır mı?
Peki
Marujağını alır mısınız? O şu dolabımda var.
yok yok. Biz öyle şeylerle Pek aramız yok hani sağlık.
Tamamdır. Yok.
Ben bir tane alırım ya.
Sağlık.
Tamamen
Sağlıklı
Ben alırım.
sağlıklı.
ya, bitkiden geliyor bu. Şöyle vereyim size.
Kenevir ya kenevir.
Heh.
Ya ben alırım bir tane şunu alırım.
Ben sizin cebinize de
Bana da bir tane sarsan abi.
Heh.
sıkıştırdım şöyle.
Ya ben daha çok şey kullanıyorum.
Sana da. Yo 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 yo. Alın alın.
Adıyaman sarması.
Olmaz o, bunu alın.
Bizde yok ondan ya.
Size de verdim. Şöyle. Tamamdır.
Alın arkadaşlar.
Peki yerleri acaba hangi deterjanla siliyorsunuz?
Hayırlı olsun. Perwoll kullanıyorum genelde.
Vallahi.
Hani elbiseler için kullanılıyor ama ben genelde yerler için kullanıyorum.
Hani bazı vatandaşların ne bileyim Domestos tarzı deterjanlara alerjisi olabiliyor bildiğiniz üzere.
Aha. Evet, onu Sağlık Bakanlığı'nda denetime geçecektik, götüremedik işte. İşler yoğun ya.
Ya
Ya Kevin Bey inanır mısınız?
Şöyle.
Geçen bir müşteri geldi. Ben de doktor olarak şurada çayımı içiyordum.
Tabii.
Tony Bey burada aracı yapıyor. Adam neymiş efendim? Motor yağına alerjisi varmış.
Ha.
Dedim kardeşim böyle bir şey görülmüş mü?
Ulan dalga mı geçiyorsun ya?
Tarihte böyle bir şey görülmüş mü dedim ya.
Ha.
o zaman arabaya nasıl bindik yani acaba?
İşte saçmalıyor, saçmalıyor.
Ya işte anlamıyoruz. Ya ya bakanım, yani bu şehri alırken hani insanlar girerken bence psikolojik bir destek verelim diye düşünüyorum ben insanlara. Çünkü yarısı normal değil.
Evet, evet.
Evet, şimdi
Böyle bir bölüm açılabilir.
Ya,
haklısınız. O açıdan yani bize de psikolojik rahatsızlıklar bölümüne
Kevin Bey,
Tabii.
birçok hasta geliyor.
ben bir tane şehrimizde özel bir ofis açılarak psikoloji bölümü açılması taraftarıyım.
Evet, psikiyatri ve psikolog.
ya bizim doktorlarımız var.
Ben de bu arada var mı?
Aha,
Var var. Evet doktor var yani. Biz de ilgileniyoruz zaten. Hani biz çoğu
anladım.
Ya ben şey tarzı düşündüm böyle.
bölümü bitirdik.
Özel bir ofis tarzında psikolog açılsa böyle oraya insanlar gelip yaşadığı sıkıntıları, depresyonları anlatıp böyle koltuğa oturup da anlatılır ya doktor şeyinden ziyade.
Evet. Çünkü çok var yani, bayağı bir fazla.
O şekilde yani çok iyi olurdu.
Ya bir tane ofis vardı eski, bilir misiniz? Bir holdingin orası. Çok eskilerden.
Tony Bey siz biliyor musunuz?
Altıntaş Holding.
Hatırlıyorum. Hatırlıyorum evet.
Ha, oraya gittim baktım kapıyı mühürlemiş, oraya diyecektim ben.
Hı hı.
Biz orayı biz alalım hani iş görüşmesi için falan iş
Hayda. Aslında evet, mantıklı, güzel olur.
İş görüşmesi, psikolog, bunun gibi bir sürü
görüşmesi.
Aha.
seçenekler var. Bunlar yani masaya yatırılsın bence.
Ya kapısını bulamadım ya mühürlemişler kapısını, bakacağım ona bir daha. Bugün gittim baktım da.
Çünkü bu şehrimiz için de güzel bir şey olur diye düşünüyorum ben.
William Bey ben bir de size bir şey soracağım.
Yani doğru.
Sizin bilginiz var mı bilmiyorum ama bu
Buyurun. Tabii tabii sorabilirsiniz.
navigasyonda baktığımız zaman sarı bir yer var. Justice League mi yazıyordu Tony Bey neydi?
Evet evet.
Böyle mahkeme tarzı bir yer.
Justice. Adalet Sarayı.
Orası şu an işliyor mu, haberiniz var mı ya?
Ha, evet. Yok.
Bir saniye, bu içeride görünmüyor.
İşlemiyor.
Ha, işlemiyor mu?
İşlemiyor işlemiyor.
Ya.
İşlemiyor. Burası peki kullanılmayacak mı devletimiz tarafından buraya bir yetki verilse?
Şöyle olmuş aslında, yurt dışından okumuş insanlar gelmişlerdi.
Aha.
Hı hı.
Ortadan kayboldular.
Kafaları diyor bak.
Bilmiyorum, hiç daha bir aktifliğini göremedim ben
Evet.
Ya benim de aslında ben de hukuk mezunuyum aslında
şahsen.
Evet şöyle.
bakarsanız bir sürü meslek yapıyorum.
Onu aslında bir devletle konuşarak şey yapabilirsiniz
Sizin de zaten
Ha, ben de onu soracaktım.
aslında. Oraya siz
Devletle konuşsam orada bir şey ayarlanma şansı var mı?
Ay güzel olur diye düşünüyorum ben Davut Bey.
olabilir. Ya şöyle söyleyeyim, devlet yetkilileriyle görüşün. Valilik var yani şeyde.
Aha.
Evet.
Motelin aşağı caddesinde.
Evet.
Orada bir görüşün. Ya belki izin verebilirler.
Evet çünkü biz Tony Bey benim asistanlığımı yapıyor yarı zamanlı olarak.
Bence o hoş olur.
Mahkeme mekanik dışında part time.
Tabii part time.
Orada bir iş şeyleri yapmayı düşünüyoruz. Eğer devletimiz de izin verirse bir görüşeceğiz yani.
Şöyle söyleyeyim. Ya bir şey çok suçlu var, şey var.
Ya bak
Hani aslında bir dava eskiden vardı. Çok bir 15 sene öncesinde, 20 sene öncesinde vardı.
Evet.
Mahkemeye falan katılmıştım var yani seyirci olarak.
çünkü ben görüyorum hani özellikle zenciler çok haksızlığa uğruyor. Bence Davut Bey gibi bir insanın bu şehre ihtiyacı var.
Evet. Haklısınız. Biz devlet yetkilileri görüşeceğiz. Size bir sorayım dedim önce. Belki bir bilginiz vardır diye.
Tabii yani.
Ya benim ya çalışanlar var gözüküyor.
<laughs>
Hani ya devletimi dolandırıyor bu arkadaşlar, para alıyor.
Ha.
Ben de anlamadım.
Vallahi
Ben bir görüşeceğim yani.
Hani bir kim yani şöyle söyleyeyim. Bizim hani biz bakabiliriz şey, legal hani biz bakıyoruz bilgisayardan gözüküyorlar
Kapalı kapalı.
Hı hı.
ama şey yoklar.
Siz bilirsiniz şimdi bana direktmen burada söylerseniz ben daha memnun olurum.
Kardeşim kapalı değil. Denetim değil.
Eğer görüşürsem bana verilme şansı var mı yani? Ne düşünüyorsunuz?
Ne yapacak onu söyle.
Büyük ihtimal yani yarı yarıya veriyorum ihtimal.
Ne yapacak?
Çünkü orası ya başka biri vardı
Öyle mi?
Evet, ne yapacak?
galiba ama hiç gelmedi şehre.
Evet ondan haberim var.
aynen.
Söyledi arkadaşlar da yani hiç neredeyse ya böyle olmaz. Ne zaman gitsem boş orası.
Yani yok. Bak şu araba dikkatimi yaptı. Benim arabayla aynısını yapmışlar. Bir mekanik bunları yapıyor bu arada.
Şu mu?
Ben Falcon'dan şüpheleniyorum.
Pembe yapmışlar ya. Pem, şöyle söyleyeyim.
Pembe onları yakalamayalım biz ya. Polise gideriz.
2 milyonluk Mercedes aldım.
Hı hı.
Çöpe gitti arabam. Adam pes pembe yapmış arabayı.
Hayda.
Yapar. Bunu kim yapıyor biliyor musunuz? Falcon Garaj yapıyor.
Evet.
Biz bunu kanıtlayacağız yakında. Peşindeyim.
Şöyle
Ben hatta
Zaten
söyleyeyim.
hı hı.
Ben bunu devletten şikayet ettim. Dedim ki ben dedim arabamı orijinal jantısını alacağım zaten gidip yarın.
Hı hı. Ben bu arada şahsi olarak özel dedektifim. Özel dedektif Davut Pink'in kartımı vereyim size.
valla
Bu olayın peşindeyim. Tony Bey bana bildirdi bu olayı.
Bu arada ben yarı zamanlı polisim.
Davut Bey sizin de valla bir elinizde on marifet maşallah.
Bak.
Estağfurullah. Ben çok okul okudum Kevin Bey, biliyor musunuz?
Allah ne oldu bana?
Sesinizden, konuşmanızdan belli.
Sağ olun. Estağfurullah.
İşte bu da
Estağfurullah.
Az
bu rütbeye nasıl geldi kendisi bile bilmiyordu arkadaşlar. Yani sakalına falan bakarsanız.
bakın az önce Davut Bey'le benim ölen karımın cinayetini yakaladık.
Ya bizim tarzımız böyle ya lütfen Mert Bey.
Evet.
Tony Bey'le bizim tarzımız bu
Evet doğru.
Tabii.
şekilde.
Tony Bey'in geçen haberiniz yoktur belki karısı vefat etti.
Aha.
Bir cinayete şeye gitti.
Evet. Bakın ne oldu bakın.
Cinayet kurbanı oldu.
Bak az önce karakola Davut Bey anlatın istersen.
Ben hayatımda kimse bana ters gelebilir. Terörist miyim ben ya?
Ya
Ya bu polisler cidden böyle ya.
Onlara bile yapmıyorlar bu arada. Onlara bile yapmıyorlar
Bu
Terörist de
bunu.
polisler
yapmazlar ya.
ya pas yok ya pas.
her bütün bak.
Biliyor musun pas?
Evet.
Ha
Bu hani bu poliste şey var.
Futbol oynamayı bilmiyorlar ya.
işte o.
Bu polislerde şey var. Hani adam trafikte şimdi şey yapıyor. Fazla hızlı gidiyor mesela, duruyor.
Evet.
Durduğunda hani sanki teröristmiş gibi.
Evet ya.
Aynen o muameleyi görüyoruz ya. Ya bir de bırakın hani eskiden bizim zamanımızda hapishane sistemi vardı böyle koğuşta. Ha buyurun. Şu, gerildiniz şey oldu.
Bak aynısı bak dün akşam böyle 4-5 falan şehirde bir 10 bin kişi var yok.
Kusura bakmayın. Aha.
Böyle uşakların hepsi kalkmış gitmiş.
Tabii.
Araba sürüyorum hani arabam şehirde cadde bomboş.
Tabii.
Oradan geçtim polise doktor moktor dinleme cezanı kilitlerim sana diyor.
<laughs> Hay Allah'ım ya.
Bunlar böyle bana kimse ters kelepçe yapamaz.
Cadde bomboş. Hani cadde bomboş yani şu an 74 milyon var.
Haklısınız ya.
Hani o zaman böyle 10 bin kişi var yok hani böyle kalabalık caddelerde.
Tabii yani. Bakın yani koskoca şehirde karımın cinayetini Davut'la ikimiz bulduk.
Bunlar böyle.
Ben bu kıyafeti giydim, bu şekilde buldum.
Ya bana ceza kesildi. Cezam bittikten sonra ulaştı bana. Araştırdık olayı orada en son gittiği yerlere Topraklı Malikanesine falan gitmiş.
Tabii.
Peşine düştük. Cesedini bulduk ya. Polise gidemedik ya cesedi bulunca. Gidemedik yani.
Yani biz yaptık.
Zaten
Allah Allah.
Biz yaptık işte, ne yapalım.
bu Davut Bey bu işle ilgileniyorsa yani çözülmeden o olaydan kurtulmaz büyük ihtimalle.
Abi benim şu an çözemediğim bir dava yok dedektif olarak. Şu ana kadar yok olmadı.
Acaba ben şeyi düşündüm. Benim bu araba dolandırılması ile ilgilenen bir avukat Mehmet diye biri vardı. Acaba bu davayı size mi versem ben?
Avukat Mehmet tanıyorum.
Bunu verin.
Avukat Mehmet benim şahsi olarak öğrencim. Elimde pişmiş birisi. Beceriksiz bir çocuk. Ben bunu söyleyeyim. Beceriksiz bir çocuk o.
Oğlum ne yapacaksın? Mekaniği patlatacaksın sen.
Vallahi ateşe vereceksin ha, uçuracağım bizi.
Evet, evet.
Benzin benzinli yerler.
Yok ya, ben şeylerin uzağında içiyorum ya.
Temin de pervaneyi çarptın zaten
Aa, Yağız tamam.
Benim bir krizim tuttu ya,
binalara. Aklımızı alacaksın sen
Siz
kusura bakmayın.
bizim bugün.
isterseniz hemen ben size bir briefing yapayım burada. Bana olayın nasıl gerçekleştiğini anlatın. Ben hemen bir şey yapayım.
Tabii olabilir hemen. Şu sigaramı da söndüreyim.
Ben şurada kağıt kalemimi çıkarayım.
Tamam.
Tony Bey, siz de denemek ister misiniz? Sarma Adıyaman tütünü.
Ya biraz onunla acı geliyor biliyor musun? Ama hadi kabul edeyim.
Mesela
Hadi bir tane alayım cebime.
Tabii şöyle ben bir tane size
Şöyle.
efendim kanka aldığım da mekaniği teftiş ediyoruz şu an sana
Ah tamam geldi.
şöyle bir tane vereyim size.
geleceğim. Geçeceğim arabayı yaptıracağım.
Bana verirsen.
Mustafa bunlar iyiymiş oğlum. Polisler gibi değil.
Vallahi paketin son dalını
Hayır hayır teftiş yapacağız.
Vay Allah.
Tony Bey'e verdim az önce.
Teftiş diye.
Bir içelim bakalım nasılmış.
Ama ben size getireceğim, merak etmeyin Salih Bey.
Canımı sıkıldı. Bundan sonra sana da yapacağım aynısını bekle sana da yapacağım.
Ama tamam. Bana getirme.
Oğlum Salih bir içelim sonra bakalım bir tadı.
Bu arada bu Salih Bey sizin en son bir
Tamam tamam göreceğim şimdi.
Aha.
Tony Bey haberiniz var mı?
Ne yaptı?
Salih Bey 2 yıl önce bir karaciğer kanseri durumunda geçirmiş ama sonradan iyileşmiş.
Evet, kendisini ben ameliyat ettim.
Ha.
Hastanemize gelmişti yaklaşık 2 ya da bir hafta önce.
Evet.
Evet doğru.
Orada yaptığımız testler sonucu tekrardan bir karaciğer kanseri şeyi başlangıcı tespit
Ya
Evet.
edildi.
alıyor 2 lira sigara içiyor anasını. <laughs> Çiriyor böbrekleri.
Abi ya evet içine bir şeyler sokuyorlar ya ama.
Ha.
Aa gözüm şapak battı herhalde. Dur bir saniye.
Bize ameliyat olmaya gelecekti kendisi. Hala gelemedi. Yoğun tabii.
İşte kendisine ben alternatif tıp uyguladım.
İstersen şurada bir yapalım ya.
Tapınaklarda, keşişlerden aldığım eğitimlerden.
Bizim var burada araçlar.
Göstereyim isterseniz size de.
Gelin gelin.
Tabii. Şuraya geçin.
Gel Salih oğlum.
Gel sağa geç şuraya. Haftada 2 seans bunu yapıyoruz.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Hangi araç satılıktı?
Ya şu an araç satmıyoruz ya.
Uyguladığınız tekniği bir göstereyim ben.
Tabii. Şöyle göstereyim ben.
Sen uzan bakayım oğlum. Dur bak.
Her şeyden önce ben Salih Bey'e bir şey sor. Salih Bey, ellerinizde sıcaklık ve ayaklarınızın altında sıcaklık hissiyatı başladı mı acaba?
Bakın.
Evet evet. Çok çok şu an yanıyorum.
Adınız neydi? Kevin Bey.
Evet Kevin.
Acayip yanıyorum.
Biz özel narkozumuz var. Açılın şöyle.
Açılalım.
Allah!
Ha tamam.
Dur ben vereyim ya ben
Tamamdır. Bize yo
Zıpla zıpla zıpla.
de neyse.
Mert.
bu doğal.
Doğayla iç içe bir şey.
Doğal doğal. Ben şöyle göstereyim size yaptığım.
Aynen başlasın o.
Yatayım mı?
Bunu
Yalnız o
Yatsan lan.
Davut Bey.
attığınız yumruk yüzündeki tam olarak radius kemiğine denk geldi.
Yo yo. Bakın.
Bu
Aa.
Gördünüz mü?
tehlikeli. Bayıltır evet.
bayıltır yani orada.
Tabii. Bayılsana oğlum, ne bakıyorsun? <laughs> Tamamdır.
<laughs> Evet.
<laughs> Böyle abi, bunları böyle konuş.
Zorlama bayılıyor kendisi. Ben bunu
Sivaslı kanı var ya.
Tamam.
evet şöyle başlayayım, tapınaklarda aldığım eğitimi. Hep birlikte A diyebilir miyiz?
Hadi.
A. A. Allah'ım iyileşsin.
Allah.
Salih iyileşsin.
Tövbe bismillah.
Allah.
Salih
Büyücü müsünüz siz
Bir
kalk ayağa.
ya?
şey tamam.
Salih nasıl hissediyorsun?
Davut Bey.
Ben tapınaklarda aldım bu eğitimi.
Oh.
Alternatif tıp.
Bismillahirrahmanirrahim.
Salih, hatırlıyor musun beni?
Salih nasılsın oğlum?
Emir gel sen de kardeşim.
Abi
Bir saniye.
İyisin iyisin oğlum.
Allah valla
Uygulama
Nasılsın oğlum?
yanmıyorum artık.
uygulama, gözlüğüm düşüyor.
Ayaklarım yanmıyor.
Kim?
İyisin oğlum, iyisin.
Şunu uygula.
Bana orada öğrettiler.
Şey oldu mu?
Job'la eğitim de.
Biz ilk tuvalette tedavi gerçekleştiren insanlarız. Orada karşılaştık mı acaba? Çok evet.
Tuvalette.
Olmayabilir ya.
Ha.
Biz bundan yaklaşık 20-25 yıl önce Tony Bey'le,
Emin değilim.
Evet.
o zamanlar siz bu hastanede çalışmıyordunuz sanırım. Doktorlar hiç iş yapmıyordu. Biz de hastaları toplayıp kaçak şekilde alternatif tıp ile tuvalette tedavi ediyorduk.
Yani
Ne kadar yardımsever bir...
tabii morg olarak da tuvaleti kullandık.
Estağfurullah, estağfurullah.
Sifonların orası.
Evet.
Yani olur.
Bazı hastaları kaybettik ve %90 oranında kayıp oranı oluyordu.
Ama olur işte.
%90 çok büyük bir oran ya.
Abi biz elimizden geleni yani %10'unu biz kurtarıyorduk.
Ama biz yapmayınca %100 oluyordu bu. Doktorlar hiçbir şey yapmıyordu. %100 oluyordu.
Önemli olan hayat kurtarmak.
Haklısınız ya.